İlimizin futboldaki tek profesyonel takımı olan Ispartaspor, ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta hafta sonu Düzcespor'u konuk edecek. yirmi üç Eylül Cumartesi günü Isparta Atatürk Stadyumunda oynanacak karşılaşmanın başlama düdüğü saat on dokuzda çalacak. Karşılaşmayı Ankara bölgesinden hakem Onur Bingöl yönetecek. Oynadığı dört maçta iki mağlubiyet, iki galibiyet alan Ispartaspor, grupta altı puanla yedinci sırada yer alıyor. Ispartaspor kendi sahasında konuk edeceği Düzcespor maçından galibiyetle ayrılmayı hedefliyor. Yeşil Pembeli ekip arasında bir puan fark olan rakibini mağlup ederek üst sıralara tırmanmayı hedefliyor. Teknik direktör Hakan Karaca yönetiminde hazırlıklarını sürdüren Ispartaspor'da moraller yerinde. Teknik heyet ve futbolcuların bu maçtan üç puan alacaklarına inançları tam. Ispartaspor Kulüp Başkanı Gültekin Özdemir de kendi saha ve seyircileri önünde konuk edecekleri Düzcespor maçına tüm Ispartalıları davet etti. Ispartalılardan takımlarını yalnız bırakmamalarını isteyen Başkan Özdemir, sahadan galip olarak ayrılacak tarafın kendileri olacağına inandıklarını söyledi.